Selam, ben hocanız. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Kuzenimle beraber V S'ye atacağız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi bu benim takımım, biliyorsunuz beşgeniz. Evet, kuzenim de doksan gelmiş, seksen sekiz gelmiş, öyle bir şey zaten gördünüz. Şimdi hadi bakalım. Başladık. Evet, buradan topu aldık. Pasımızı attık. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Topa oradan düştük. Oradan aldık topu, aldık topu derken geri kuzenim aldı. Evet, ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz derken top kuzenimde. Şu an top almaya için ilerlerken top alabilecek miyiz? Top alabilecek miyiz? Topu aldık. Top bizdeydi. Top bizde, ilerliyoruz. Pasımızı attık mı? Hayır. Golümüzü attık mı? Hayır. <laughs> İkisi de hayır. Ve gol. Kaleye girdik resmen. Bu kadar mı fark eder? Taklamızı da attık. Biraz internet sıkıntımız var. Köyde çekiyorum videoyu çünkü. Neyse, devam ediyoruz. Ve evet, mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Kaleye gire gire gol. Böyle bir gol görülmemiştir. Kalenin içinden geçtik. Evet. Evet, devam ediyoruz. Tekrar kuzenimde başladı top. Topu aldık. Evet, oradan geçiyoruz. Geçiyoruz. Mükemmel bir pas attık. Oradan bir pas daha attık. Evet evet. Oradan sağ sol bir şeyler. Hop, top havaya uçtu. Top almayı denedik, aldık ve mükemmel bir gol mü geliyor? Hayır, top dışarıda. Top dışarıda, evet, devam ediyoruz. Buradan mükemmel bir pasımızı atıyoruz. Evet, pas attık. Gol geliyor mu? Geldi. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol daha. iki sıfır. Sonuç kaç olacak, yorumlara bekliyorum tahminlerinizi. Evet, pasımızı atıyoruz. Pasımızı attık. Mükemmel bir pas ve mükemmel bir gol. Evet, devam ediyoruz. Evet. Kuzenim de yine başladı. Evet. Topu uzaklaştırdı. Topu almaya gidiyoruz. Topu alamadık. Top dışarıda. Top dışarıda. Evet. Tekrardan kalecimiz pasını atıyor. Pas attı. Top bizde. Top bizde. Pasımızı attık. Pasımızı attık. Top Maradona'da. Maradona her yerde. Evet. Topumuzu atıyoruz. Pasımızı atıyoruz. İlerliyoruz. İlerliyoruz ve mükemmel bir gol mü? Hayır değil. Dışarıda da değil. Yani geri dön top. Pardon, orada bir yanlış açıklama oldu gibi. Evet, top bizde. Kafa pası. Evet. Topu aldık mı? Aldık. Evet, bir pas daha attık. Bir pas daha attık. Evet, devam ediyoruz. Top bizde değil. Top bizde değil. Top almayı deniyoruz. Evet, top geri gitti. Evet, devam ediyoruz. Topu alacak mıyız? Al, aldık. Aldık sayılır. Aldık aldık. Evet, top bizde. Pasımızı attık. Pasımızı attık. Evet. Evet, evet, evet. Pasımızı attık ve mükemmel bir gol geliyor mu? Mükemmel bir gol gelmedi. Kaleci tuttu. Evet, devam ediyoruz. Şimdi devre arası. Devre arasından sonra devam edelim. Evet, bakalım. Hızlı biter zaten. Devre arası bitti. Top bizde başladı. Topu atıyoruz şuradan hemen. Topu attık. Top Maradona'da. Maradona orada bir sarı kart yedi. Evet.
Yani rakip yedi bu arada. Kuzenim yedi. Şimdi top bizde. Evet, pasımızı Maradona'ya attık. Yok, Maradona değil, pardon. Evet, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz ve top dışarıda. Evet, devam edelim. Ayrıca maçtan sonra paket açılımı da yapacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Evet, topu almaya çalıştık. Topu alabilecek miyiz? Alacak mıyız? Aldık. Pasımızı attık tekrardan. Evet, devam ediyor. Pasımızı attık. Bir pas daha. Top Maradona'da. Maradona gidiyor. Maradona gidiyor. Maradona gol atıyor mu? Attı. Maradona gol attı. Maradona her yerde her zaman gol atar. Evet. Maradona'dan da harika bir gol geldi. Evet, tekrar izliyoruz o sahneyi. Ve gol. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Top dışarıda mı? Dışarıda. üç sıfır devam ediyor. Evet. Buradan pasımızı attık. Topu biz de dışarı attık herhalde. Aynen, top dışarıda. Evet. İnternet gecikmesi oldu arkadaşlar. Maçın geri kalan kısmında sadece pas atma oldu. O yüzden bir şey kaçırmadınız. Şimdi paket açılımına geçiyoruz. Şimdi paket açılımına geçtik. Evet, bakalım hangi oyuncu gelecek? Kaç gen gelecek çok merak ediyorum. Hedef yüz beş ve üstü. Evet, bakalım. Meo güzel. Evet, bakalım. yüz altı gen, işte budur. Evet, devam edelim sıradaki paketimizde. Evet, bu da iyi, fena değil. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.